Herkese merhaba dostlar. Bildiğiniz gibi dün sizlerle yeni bir saatlik projesi paylaşmıştım. Yani dün derken neredeyse çok yeniydi. Yani bir tahmini olarak 5-10 saat önce sizlerle bir saatlik projesi paylaşmıştım. Ve gerçekten de proje şu anda çok iyi gelişiyor. Bu yüzden bu videoda sizlerle birlikte canlı olarak 100 dolar yatıracağım ve bunu da sizlere videoda göstereceğim. Onu da bildirmek istiyorum ki video proje ile ilgili daha detaylı bilgi almak isteyenler bundan önceki videomu izleyebilirsiniz. Orada bütün bilgileri geçtim. Şimdi hızlı bir şekilde bakın burada istatistiklere bakalım. Gördüğünüz gibi yatırımcılar ve aktif yatırımcılar sayısı gerçekten durmadan artıyor ve yatırım yapılan tutarda bakın bu çok önemli arkadaşlar. Düne göre gerçekten yatırım yapılan tutar çok yükseğe doğru geldi. Yani inşallah bir 1 milyonu görürse eğer bu çok projenin gelişimi için çok önemli olabilir. Bakın burada hesap makinesi falan var. Bunları dediğim gibi daha önceki videoda hepsi hakkında bilgi geçtim. Şimdi şu anda ben hesabıma giriş yapacağım sizlerin göz önünde. Tabii kayıt olmayanlar varsa dediğim gibi videonun altına projenin linkini yerleştireceğim dostlar. Oradan girip kayıt olabilirsiniz. Yani projeye. Bakın gördüğünüz gibi hesabıma şu anda giriş yaptım. Ve giriş yaptıktan sonra yatırım yapmak için şurada bakın depozitoyu aç yazısı var. Daha önceki videoda anlatmıştım. Buna dokunduktan sonra bakın aşağıya indiriyorum ve burada ödeme sistemiyle depozito zaten burada otomatik olarak seçiyorlar kendileri. Burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Siz sadece yatırım yapmak istediğiniz planı seçiyorsunuz. Mesela ben şu saatlik olan plana, yani bakın 108% olan plana yatırmak istiyorum. Diğer planlar saatlik değil, günlük planlar var veya 14 gün sonunda 250% veren veya 30 günün sonunda 800% veren planlar da var. Tabii bu planları tavsiye etmem. Yani ilk veya ikinci plana yatırım yapmanız daha doğru olur bence. Bakın burada ödeme sistemini seçiyorum dostlar. Ben BEP20'yi seçtim. Yani daha az komisyon olduğu için. Şimdi burada yatırım yapmak istediğiniz tutarı giriyorsunuz. Ben 100 dolar girdim. Bakın bunu seçtikten sonra gördüğünüz gibi sistem bize otomatik olarak bir cüzdan adresi veriyor ve biz bu cüzdan adresini kopyalayıp bakın şimdi ben kendi borsama giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi sizlerin göz önünde. Bakın şimdi giriş yapıyorum kendi borsama. Bekleyelim açılsın.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi ben şu anda kendi borsama giriş yaptım ve burada adresi falan girip bir dakika gönderimi gerçekleştireceğim. Bir saniye. Ha, evet. Şimdi burada tutarı da girdim ve bütün tutarı girdikten sonra cüzdan adresini de kontrol edip gönderimi gerçekleştiriyorum. Bakın burada da onaylıyorum gönderimi. Bakın dostlar, burada güvenlik kontrolü vardı. Onlara girdim. O yüzden videoyu durdurmalı oldum. Bakın bütün bunları yaptıktan sonra gördüğünüz gibi para artık hesabımdan çıktı. Şimdi ise projedeki hesabıma geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bekleyelim dostlar. Site açılsın. Bakın burada site açıldı ve ben şimdi hesabıma giriş yapıyorum parayı gönderdikten sonra. Yani depozitomun onaylandığını kontrol etmek için. Bir dakika. Evet dostlar, gördüğünüz gibi hesabıma şimdi giriş yaptım ve giriş yaptıktan sonra bakın bu kısmı kaydırıyorum ve burada My Deposits kısmı var. Bakın bunu seçiyorum. Burada ben kendi aktif depozitolarımı göreceğim. Yani yatırım yaptığım tutarları. Bir saniye bekleyelim. Aha. Şimdi bakın depozito kısmı açıldı. Aa, bu arada sitenin dilini Türkçe yapmayı unutmuşum. Bir dakika, onu da buradan yapayım. Türkçe. Aha, evet. Şimdi daha rahat oldu. Siz de bunu mutlaka yapın. Yani Türkçe daha rahat olur sizin için. Bakın depozitom henüz geçmemiş hesaba. O yüzden bekliyoruz biraz arkadaşlar. Ve bu arada bakın burada geçmiş bölümü de var. Bu kısımdan depozitonuzun durumunu kontrol edebilirsiniz. Bakın benim bugün yatırım yaptığım tutar 100 dolar şu anda beklemede. Yani bu beklemede olması sizi korkutmasın dostlar. Çünkü böyle olduğunda normalde bakın hiç yani 2 dakika 3 dakika bile geçmeden gördüğünüz gibi otomatik olarak bakın depozitolarım kısmında görünmeye başladı. Bu arada arkadaşlar depozitonun geç yansıması sizi o kadar korkutmasın. Tabi doğru tutarı göndermek çok önemli. Doğru tutarı gönderdiğiniz sürece depozitonuz otomatik olarak kripto ağ onayından sonra hesabınıza yansıyacaktır. Bakın burada da gördüğünüz gibi benim tahakkuklar, hepsi bütün bilgiler var burada ve depozitom otomatik olarak hesabıma yansıdı. Ve planın sonundaki ise kazancım 108 dolar. Yani 100 dolar benim ana param, 8 dolar ise benim karım olacak.
Bu kadar dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bu arada Telegram kanalıma da katılabilirsiniz. Orada projelerle ilgili çok önemli duyurular ve bilgileri de geçiyorum. Yani en son bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız o kanala da abone olursanız daha iyi olur. Projenin linkini ve Telegram kanalının linkini videonun yorumlar kısmında yerleştireceğim. Oradan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.